Hepinize selamlar. Bugün Bomonti Pazarı'ndayız yine. Ama bu sefer gündüz geldik ve antika pazarındayız. İkinci el pazarı değil. Hep beraber bakalım neler var. Yürüyoruz şimdi ama bugün ben birazcık hastayım. Sesimin kusuruna bakmayın artık. Biraz kalın ve hırıltılı çıkıyor. Arada bir de öksürebilirim. Ama bu Bomonti Pazarı'nı gezmemize engel değil. Bu sefer arka girişten gireceğiz. Şu an geldik. Arka girişten yavaş yavaş içeriye girdik. Evet, bu arada bizim aklımızda bir tane ışık almak vardı. Çünkü evimizde ışık eksikliği var. Bayağı bir yol geldiğim için nefes nefeseyim şimdi. Aa bak Batu. Gördün mü bunu? <laughs> Aynen. Hayalim evime bir gün püsküllü abajur almak. Ama güzel, oymalı. Bulamıyorum. Çok zor. Bak orada bir tane turuncu var ikili.
Onu aldılar.
Valla.
Aynen.
Abicim kolay gelsin. Bu ne kadar abi? Gerçekten mi?
Ne kadardı fiyatı?
Şimdi şunu soracaktım, o da gitmiş.
Bunun fiyatı ne kadardı?
Ne kadardı abi bu? İkisi beş.
Çok iyiymiş.
Kaçırdık.
Abi, alacağımız ışığı satmış adam.
Evet, bugün burası tabii ki daha güzel.
Adam satmış ışığı. Aa, güzelmiş. Ne o, saat mi?
Bence lamba şeyi, kapağı. Çok güzel görünüyor. Tabağı göster.
Bu ne kadar?
Çocuk odası şeyi. Bakın burada çok güzel porselenler var. Kaçırdık. Bugün biraz, bugüne şanssız başladık. Bakalım devamı nasıl olacak. Şimdi biz önce bir ışıkçıları bulalım. Işıkçıları bir gezelim. Ondan sonra da elimizden geldiğince bütün tezgahları göstermeye çalışırız. O kadar çok dikkatim dağılıyor ki burada. Eski kitaplar, D V D'ler. Bugün mutlaka bir tütsü alacağım. Şöyle.
Kolay gelsin abi. Hoş geldin abi. Turuncu ışık ne kadar?
Burada değişik şeyler de var.
Ben sana üç iki yüzlerden, üç iki yüzlerden iki sekize indirdim, aynı şey oldu. Yani.
Burada da Instagram adresi var. Bakabilirsiniz. Abicim kendi elleriyle yapıyormuş.
Yani sizin mesela böyle yerlerde ilginizi ne çekiyor? Yazın yorumlara, bakalım geldiğimizde. Çünkü burası çok yakın. Evimize aşırı yakın yani. Her hafta kafamıza göre gelebiliyoruz. Şöyle bir kemer arıyordum ama bu artık böyle paslanmış. Nasıl? Yaka iğnesi. Bunları paralardan mı yapmışlar? Bunun fiyatı ne kadar?
O yedi bin olur.
yedi bin.
Komple gümüş.
yedi bin dedi abimiz. Bu da çok güzelmiş. Yani bir yaka iğnesi yedi bin lira benim için tabii bir biraz <laughs> lüks ama.
Ben çok pahalı ya.
Ama güzeldi.
Oo, gözleme yiyelim sonra gelip.
Ay evet, gözleme yemeden zaten bu pazardan gidilemez. Işıklara çok üzüldüm ya.
Pardon.
Keşke biraz daha erken gelseydik. Ya bu çok güzel. Kolay gelsin. Ne kadar bu? Ne kadar olur? beş yüz. Teşekkürler, kolay gelsin.
Aa, kravat mı?
Evet. Bu çok tatlı. Tazmanya canavarı inanılmaz.
Burası da pazarın fakir bölümü.
Ya. Evet, buradaki tezgahlar genellikle daha ucuz oluyor önlere göre. Geçen videoyu izlemediyseniz izleyin. Orada zaten söyledim. Stella McCartney. Kaç numara? otuz altı buçuk. Ne kadar bunun fiyatı? üç bin beş yüz. üç bin beş yüz lira fiyatı. otuz altı buçuk numara.
Baksana abi ne yapmış.
Dur, garajı marajı yapmışlar.
Abi uğraşmış yapmış.
Şu tabaklara bakacağım.
Her geldiğimizde şu tabaklara bakıyoruz.
Alacağım bir gün. Alacağım bir gün. İşte mermer mi bunlar? Oo evet, çok güzelmiş gerçekten. Gerçekten harika.
Şurada Fujifilm bak.
Şu.
Evet.
Bunun fiyatı ne kadar?
Kim ortaya doğru netliyor mu? Elinle.
Bunun fiyatı ne kadar abi? Güzel tamam. Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Fiyatlar da böyle.
Yani ödeme...
Kocaman ahşap her şey. De geçmesi de zor bazı yerlerde. Işık almaya geldik. Işık bulamadık. Moralim çok bozuk. Bazı abiler çok nezaketsiz pazarda. Bazıları da çok tatlı. Ne diyeceğimi bilemedim bugün. Bazı tezgahtakileri çok gergin buldum. Şöyle şunları göstereyim bari. Kameralar çok güzeldi. Kafamı bir onlar kurcalıyor. Şunu alalım eve. <laughs> Işık bulamadık, bunu alacağız. Evet, gerçekten. Plaklar.
Öyle mi?
Dünyanın en ince saati. Bence bazen böyle yerlerde gerçekten satıcıyla da böyle bir uyuşmanız gerekiyor almak için. Uyuşmayınca ben alamıyorum mesela. İstemediğiniz kadar çok porselen.
Aa, Canon'un şey çantasıymış bu. Kamera çantası.
Tamam, bunu alalım.
Bunu alıyoruz. Canon'un çantası. Yaşasın, yine bir çanta bulabildim bugün. Şanslıyım. Bunun üstündeki şu kırmızı şeyi çıkartırsak. E, gözleme yiyelim mi?
Hadi yiyelim ya.
Da şöyle otururuz. Ne aldık? Bugün hiç aklımızda olmayan beş yüz T L verip bir tane çanta aldık.
Adam iki tane set ışığını beş bin liraya satmış.
Evet. Moral bozukluğu.
Çok iyiydi. Kırmızı kapalı falan böyle. Çok da güzel bir çekim yaparken kullanırken.
Evet.
Neyse odayı getiririz tekrar.
Ya geliriz. Bence bu arada gündüz gelelim bir dahaki.
Ya ben bir daha gece geldim.
Gece mi?
Dün gece gelseydik o ışıklar bizim oldu. Çocuk yeni almış. Ya ışıklar olmadı mı ya? Ben gideyim soracağım bir daha.
Ya sormana gerek yok. Olunca getirecek Batu.
Aşkım çık bakayım.
Var bir hayalim. Bir gün ben de buraya tezgah açacağım, pazarcı olacağım. Çok seviyorum böyle eski şeyleri kurcalamayı. Batu o kadar aç ki şu anda. Adamın tepesinde bekliyor. Evet, Batu'nun ismi söylendi. Büyük bir keyifle şimdi gözlemeleri alacak.
Bir daha çıkmış seninki de üç dakika var.
O zaman seninkinden yiyeceğiz mecbur. Tuzsuz olduğunu düşünüyorum aşkım.
Aa.
Kıyma da işte var, varla yok arası.
Peynir, patates, ay patates, kıyma falan.
Ha, patates de var. Hmm. Benimki de geldi. Bu da otlu patatesli. Ama genel olarak tuzsuz. Ee, şimdi biz hepsine kıymalar iki yüz elli T L'ydi.
Yo, iki yüz.
iki yüz elli yazıyor kıymalı.
Ha öyle mi?
Kıymalılar iki yüz elli idi.
Üçü de yedi yüz verdim. Kim yapabilir? Seninki iki yüz.
Benimki iki yüz.
Gel biraz yardım.
Batu'nunkiler iki yüz elli T L. Kıymalı olduğu için. Evet, bugün de böyle pazarı gezdik. Bir tane çanta aldık. Bunu bulabildik beş yüz T L'ye. Diğerlerinin fiyatlarını da gezdikçe zaten size elimizden geldiği kadar göstermeye çalıştık. Bugün pazarda biz çok bir şey bulamadık. Ama siz geldiğinizde nelere bakıyorsunuz? Nelerin fiyatına bir dahaki geldiğimizde bakalım. Bize yazarsanız yorumlara ve ayrıca da artık abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkürler.